Sen mi alacaksın?
Evet, çünkü müstakbel karımı ilk gören ben olmak istiyorum.
Bırak beni gideyim. Madem benim için bir şey yapmadın, bırak kendim yapayım.
Ne yapacaksın sen? Onu öldürecek misin?
Evet, gerekirse öldüreceğim.
Şu anda bütün kızların onu kıskandığına eminim.
Ben her kızın böyle bir kısmet bulması için Allah'a hep dua ediyorum.
Amin.
Sultan ben... Sen kimsin?
Efendim buradan yarım saat önce ayrıldı.
Ne? Gitmesine neden izin verdiniz?
Kusura bakmayın ama dosyayı kapatsak iyi olacak. Çünkü bir kaçırma olayına hiç benzemiyor efendim. Arabaya kendi isteğiyle bindiği açıkça görülüyor.
Allah aşkına açın kapıyı, bırakın beni gideyim. <laughs> Sultan neredesin? Korkuyorum, kurtar beni.
Divane Gönlüm yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.